Evet arkadaşlar, anormal bir durum olduğu için bu videoyu yapıyoruz. Amerikan borsaları patladı. Tabii ki bizim yatırımlar da patladı Amerika'da. Bakın ee, ne durumda. E, biz şimdi burada teknik olarak bakalım arkadaşlar. Bakın teknik olarak artık şeye geldi, bu kemale erdi. Bizim yatırım yaptığımız element buydu. T M F'ydi. Bu da teknik olarak dibe geldiğini düşünüyorum. Peki biz ne yaptık? Zararımızı arttırdık mı, azalttık mı? Arkadaşlar biz long yönünde devam ediyoruz. T M F eklemeye devam ediyorum. Hemen burada size göstereyim. Bakın T M F eklemeye devam. Evet. Ne olmuş? üç yüz kırk beş adet dört yüz yirmi bir nokta doksan altı adede çıkmış. Demek ki toplam değer on beş bin dolar on sekiz bin dolara çıkıyor ve ekliyoruz. E, toplam zararımız yüzde dört nokta beş oldu arkadaşlar. sekiz yüz altmış altı dolar zarardayız T M F'den. Evet, e, ekleme long yönünde oluyor ve artık son eklememiz. Bundan sonra dolar falan kalmadı arkadaşlar. Yapabileceğimiz zararları yaptık ve bundan sonra düşerse kaderimize diyeceğiz. Evet, son eklememi ne zaman yaptım? ellilerde yaptım. kırk üç virgül elli ve en sonuncu eklemem kırk üç nokta dörtte yaptım arkadaşım. Onu da söyleyeyim sana. Evet, ne yaptık? Long, long olmaya devam ediyoruz. Toplam zarar dört nokta elli bir. Tamam. Peki borsada durumlar ne? Bizim borsada ne yaptım? Bir şey yaptım mı? Onu da söyleyeyim. Çünkü yaptım. Yaptığım için bu videoyu çekiyorum. Borsada satışa geçtim bugün arkadaşlar. Ee, bakın e, şeylerin bazılarının hisseleri yüz otuz bin liralık hisse sattım. Hatta daha çok sattım da tekrardan hisseleri başka hisse aldım. Hemen bakalım hangilerini değiştirmiş. A bir Kapital'e bakıyorum. Biraz A bir Kapital'de değişim yok. Aras Enerji'de değişim yok. Bilici Yatırım'da arttırma gittik arkadaşlar. Ee, Bobet'te değişim yok. Cante'de değişim yok. Cem T S değişim yok. Denge Mobilya değişim yok. Doğaç'ta sabit. Güler Yatırım değişim yok. İşfin, İşfin'i tamamıyla sattık arkadaşlar. Kar alarak sattık, öyle söyleyeyim. Kiler G O değişim yok. Odaş değişim yok. Osman, Osman'ı tamamen sattık arkadaşlar. Kar alarak sattık Osman'ı de. Panelsan değişim yok. Kua değişim yok. Şok Market'i de değiştirmedim. Teknosa'yı tamamen sattık arkadaşlar. Ee, Vera G O'ya ekleme yaptık. iki yüz otuz üç binden üç yüz on üç bine çıktı. Yunsa'da değişim yok. Hemen bizim borsaya bakalım. Durumlara bir göz atalım. Sattıklarımıza bakalım, aldıklarımıza. Vera G O'da ekleme yönüne gittik. Kiler G O, Aras, Denge, Şok, Yunsa bunlara değişti. A bir Kapital, bunlar Bobet, bunları değiştirmedim arkadaşlar. Bunlar hala hazırda tutuyor. Bilici yatırıma ekleme yaptım. Ancak daha da düştü. Olsun. Şimdi Osman'ı tamamıyla sattık arkadaşlar. yüzde otuz kar alarak sattık. İşfin'i de sattık bugün itibariyle. Bakın teknik anlamda çok tehlikeli duruyor. Teknosa'yı da tamamını sattık kar alarak. Ancak yani bugün daha da arttı. Biz düşükten sattık bugün Teknosa'yı. Akşama doğru artış yaptı. Onun haricinde bizim borsamızda anormal bir durum gözükmüyor. Eksi bir ile kapatmış. Eksi bir ile kapatmış. Tamam, kapatsın. Şimdi normalde haftadan haftaya yaptığımız videoydu. Bu hafta ortasında tekrar yapmak zorunda kaldık. Çünkü bir patlama olayı var. Hem bizim borsamız aşağı doğru patladı hem de Amerika patladı. Eksi üçün üzerine şu an kayıplar. Bakın Dow Jones çok ciddi bir kayıp. Eksi ikinin üzerinde. Ancak bizim yatırım yaptığımız element, yani bu E T F, e, bu da eksi, yapılacak bir şey yok. E, ancak ben bunun artık diplere geldiğini düşünüyorum. Artık son eklememi yaptım. Daha da ekleme yapmak istemiyorum. E, altın onsu yüzde eksi iki aşağıda ve bu da bir dip oluşumu gözlem-, gözlemleniyor. Ee, burada gümüş onsuna bakıyoruz. O da bir dip oluşturuyor sanki. Sonra paladyuma bakıyoruz. O da bir dip oluşturuyor. Arkadaşlar hepsi hemen hemen burada birçok şey diplere doğru gidiyor sanki. Bana mı öyle geliyor? Evet. Ee, bizim borsamıza tekrar gelip baktığımızda bakıyoruz. Ee, tüm yüz endeksine bakıyorum. Bir anormal durum görmüyorum arkadaşlar yüzde. Biz otuza bakıyorum. Yine görmüyorum. Sanayiye bakıyorum. Yine görmüyorum. Bankaya bakıyorum. Yine görmüyorum. Elektrik, G O'ya bakıyorum. Hiçbirinde bir anormal durum sezmiyorum arkadaşlar. Bu, bu taraftaki eşimde olan hisselere bakıyorum. Burada bir kırmızı yakmış. Halk G O bu eşim tarafında olan, bunlar hep zirveleri yaşıyor gibi gözüküyor. P S G O eşim tarafında olan, bizim tarafta olan Vera G O var. Bir miktarda Kiler G O var. Bir yoğunluğu eş, eşimde Kiler G O'nun. Evet, bunda da bir anormal durum yok. Vera'ya bakıyoruz. Vera'da da bir anormal durum sezinlemiyorum. Evet, portföyümün çoğu şu an için Vera G O'da arkadaşlar. üç yüz on üç bin T L'ye ulaşmış durumda. Yavaş yavaş arttırma devam ettik. Şimdi gelelim bakalım durumlara.
Durumlara hemen baktığımızda e, normalde hafta sonu yapmam gerekiyordu bunu. Hafta ortasında yaptık arkadaşlar. Çarşamba günü akşamı. Ne yaptık? Dengeli mi portföyler, buna bakıyoruz. Borsada yüzde kırk dörtlük payımızı yüzde otuz dokuza indirdik. Nakit olarak yüzde yirmi yediden yüzde otuz üçe çıkardık arkadaşlar. Nakite geçtik. Biraz da U S D bazlı altı yüz elli bin T L'den altı yüz kırk dört bine düştü. yüzde yirmi sekize düştü. Bakın şuralarda yedi yüz on üç bin, on üç binde bu zirveleri yaşıyordu U S D bazlı. Demek ki her zaman zirve yaşamıyor. Bazen de geriye gidiyor. Bakın yedi yüzden yedi yüz on üçe, altı yüz elliye, altı yüz kırk dörde indi. Yani inmesi normal arkadaşlar. Çünkü Amerika'daki yaşananlar bunlar. E, inmesi normal, inebilir. Evet, çok ciddi bir şekilde Amerika'da kayıplar devam ediyor. Evet. Gördüğünüz gibi adamlar en sonunda bütün dünyayı patlattı. Evet. Peki toplam portföy üç gün önceye göre, hafta başına göre artmış mı, ona bakalım. Toplam portföyde eksilme gözükmüyor arkadaşlar. Toplam portföyde eksilme yok. Ancak çok ciddi geri çekilmeler Amerika'da dahil, bizim borsamızda da dahil devam ediyor. Peki borsadaki yatırımlardaki kazancımıza bakalım. Ee, en son durumda yüzde yirmi iki kârdayız borsada arkadaşlar. Yani yedi yüz yirmi sekiz bin lira borsaya sokmuşuz. Şu an halihazırda sekiz yüz seksen dokuz bin T L borsada payımız var. Bu da yüzde yirmi ikiye tekabül ediyor. Çok ciddi bu hafta zararlara karşı yani portföyümüzü eritmedik. Şu üç günde, önümüzdeki iki günde eritir miyiz onu bilmiyorum. Çünkü anormal şeyler oluyor arkadaşlar. Çok önemli değil. Biraz eritmemiz çok önemli değil. Çünkü insanlar daha çok eritiyor. Biz borsaya girdiğimizde borsa on bindi. Borsa şu an on binin altında. Ona rağmen kârdayız arkadaşlar. yüzde yirmi iki. Bakın borsaya biz on birde on binde girmiştik. Şu an dokuz bin dokuz yüzde, on binin altında. Demek ki kârdaysak sorun yok. Borsadaki kârımız yüzde yirmi iki. Herkese iyi günler.